Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile oyununun e, eğlence modunda oynuyoruz şu anda. İlk videomuzu çekiyoruz. İnşallah güzel bir şey olur. Eğlenirsiniz. İyi seyirler. Ayrıca kalan, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Hi guys bro.
Beyler önce silah bulalım, ondan sonra duruma göre hareket edelim.
Tamam abi.
Oynuyor musun?
Şu an oynuyorum dayı, nasıl oynayayım?
Aha Groza.
Dikkat edin beyler.
Bir, bir, bir arada kalın, bir arada yakın oynayın.
Takım halinde. Yakınım. Ben size yakınım.
Versene sen de onu.
Dayı oyundayım.
Sikeceğim oyunu seni. Yavaş.
Karşıda iki tane adam var.
Ta onların yanına.
Ölü.
Bak şurada birisi var.
Marked a location.
Ambarda iki tane adam var.
Ta onların yanına git amına koyayım. Adamlar cahil değil.
Yaklaşmayın, adamlar gelsin.
Ne diyeyim abi?
Ambarın etrafından dolaşmaya çalışacağım. Siz ön taraftan adamları baskı ateşi altında tutun.
Tamam.
Mümkün mertebe alanda kalın. Süpersiniz gençler.
Zaten ben boynuzda. Boynuzda.
Ambara girdim, ambar boş. Nereden sıkıyor bunlar ya?
Gel abi geldiler.
Benle oynasanıza.
Yürü üstüne, yürü üstüne. Adamların yerlerini tespit etmeye çalışın.
Adamlar karşıda abi.
Bir de baygın. Biri ölü.
üç x güzel.
Groza var isteyen varsa.
Hadi beyler, yedi kişi. Zayiat vermeden alalım şu oyunu. Alan attı. Alana doğru ilerleyin. Avantaj bizde olsun. Yürü.
Abi karşıda gördüm sen.
Bir kişi daha var.
İki kişiler abi.
Yaklaşıyorum. Bomba attım oraya.
Ben diplerindeyim.
Adam karşında. Orada mı? Adamsın sen de o. Helal.
Adam.
Birisi daha var galiba. İki kişi bunlar.
A V M var adamda. Şuraya bak.
Ne tarafta adam?
Hiç bana bırakmadınız ki beyler. Ayıp size ya. Komşuda pişer, bize de düşer. Son bir kişi. Bakın o son bir kişiyi de indirip çıkıyoruz.
Abi adam burada.
Kaç numarası?
Nerede adam?
Tamam, geldim. Onu A V M ile indireceğim. Evin içinde mi? Nerede o? Göremiyorum. Alanın dışına çıktık. İçeri girin. Alanın içine girin.
Abi bir kişi ya.
Alanın içine girin. Süpersiniz beyler.
Aldık.
Öldü tamam.
Umarım iyi bir video olmuştur.
Helal.
Herkes eğlenmiştir. İyi seyirler.
Seviyorum.